Ama Allah'a şükürler olsun ki belediye başkanımız Sayın Kaymakam
الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Memleketimizi, milletimizi aziz eyle. Bizleri bir eyle ya Rabbi, diri eyle ya Rabbi. Güvenlik güçlerimizi karada, havada, denizde her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu vesileyle burada toplandık ya Rabbi. 6 Şubat'ta kaybetmiş olduğumuz canlarımıza rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Geride kalanlara sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Bizlere de millet olarak metanetler, metanetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Vekilimiz sizsiniz. Hassal hemşerilerimiz adına vekaleti size verdik kardeşim.
Hayırlı uğurlu.
Hayırlı olsun. Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ve'fu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Bugün temel atılacak mı?
Doğrudur. Bugün bitecek.
Bitecek öyle mi?